Kadir Mustafa Yollarda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yolculuğumuz Edirne Enez ilçesine doğru. Hayalimizi gerçekleştirmek için attığımız bir adım bugün. Yıllar önce aldığımız bir arazide kendi zevkimize göre, kendi çabalarımızla ara sıra kafa dinlemek için gideceğimiz bir bağ evi projemiz var. Bunu yaparken sizleri de oradaymış gibi hissettirip her bir parçasını koyarken birlikte yapıyormuşçasına bu işe başlayacağız. Şehirden kaçan her insan gibi bizler de bu şehir hayatından sıkılmış, bunalmış iki kafadarız. Haliyle böyle bir adım attık. Aslında asıl mesele tamamen toprak. Çünkü insan geldiği yeri asla unutamıyor. Orası seni bir şekilde çekiyor. Betonların, yüksek binaların içinde ve arasında yaşarken onca trafik, onca kalabalık, bir o kadar da kaostan sıkılmanın nedeni budur. Kısacası orada çevre düzenlemesi yapıp ekilecek olan birkaç ağacımız var. Onları toprakla buluşturacağız. Daha sonra yapacağımız bağ evinin işaretlemelerini yapıp zemini düzenleyip tekrar İstanbul'a döneceğiz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Bu mecrada bunlara ihtiyacımız var. Şimdiden teşekkürler.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Enez'deyiz. Tarlamızda ekim yapacağız. Şeftali ağacı aldım Filec'den. Ee, şimdi ekimini gerçekleştireceğim. Toprağın dibini kazdım. Şuraya kadar gömeceğim. Sonra can suyunu vereceğim. Şimdi iki tane oraya ektim. Ondan sonra şimdi bunu da ekeceğiz. Allah hayırlısını versin inşallah meyvelere gelirsiniz hep beraber yeriz. Ya Allah bismillah. Mustafa hadi bakalım toprakta senden.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah. Of. Bu, bu arada bağ bahçe işi hakikaten zor iş. Uğraştırıcı. Gezme videoları gibi değil. Gezme videolarında da yoruluyoruz ama bu bağ bahçe işi apayrı bir yoruyor. Ondan sonra Mustafa'cığım şimdi de şuradan alsana şunları da.
Ne?
Şunları da alsana tam şuradan böyle. Beni de toprakladın ha.
Toprak atmadı demez.
Aynen.
Kardeşim yorulduğumuza değdi.
Haydi bismillah.
Hadi bismillah, can suyunu veriyoruz. Yazın en azından üç beş tane verir herhalde bu yaz.
İnşallah.
Hadi bismillah. Daha şimdi asma ekeceğiz. Ondan sonra bir tane daha ekeceğiz yerimizi. Sonra yerimizi bayağı bir çimenlerde e, birikmiş otlar, yabani otlar. Onları temizleyeceğiz. İşimiz çok. Gezi videoları gibi olmuyor ama buna da değecek inşallah. Evet Mustafa. Şimdi bu yanları da budayalım bakalım.
Arkadaşlar ağac, ağacımızın fazlalıklarını
Keselim daha rahat gövdeye versin diyorsun Mustafa Usta.
aynen aynen öyle.
Bu işi harbiden çözdün ha. Hey maşallah. Hey maşallah. Hep kamerayla çekiyorsun. Gene yara arazisin. Bir Kayserili olarak uyanıklığını gösteriyorsun. Bunları videoda söylemek istemezdim. Ama söyleyeceğim. Niye dersen bütün kazma kürek işim zaten belimde dört fıtık var. Ondan sonra abi yok üzüm yapalım abi.
L bir, L iki, L üç.
Yok asma yapalım abi. Yaprak toplar. Ondan sonra dolma yaparız abi. Yok abi, yok abi, yok abi. Ee, kim kazıyor? Gene ben kazıyorum abi.
Kaz.
Abi bak bu son. Bütün öbür işleri sana bak bunu gördüğün her yer temizlenecek Mustafa.
Sıra bize de gelecek abi. Her şey her şey sırayla.
Sıra bana gelecek diyorsun. Aldırdım burayı bize. Yok abi alalım abi. Yok abi bunu yapalım. Yok doğayla iç içe olmak istiyorum. Yok abi ben doğa aşığım. Abi onu yapalım. Abi bunu yapalım. Hiçbir şey yaptığında yok.
Havası nasıl abi?
Arkadaşım biz bu yeri aldık, ırgatlığa mı geldik, tatil yapmayı mı ben çözemedim.
Tatil aşamasına daha var. Hadi getir biraz da ben kazayım.
Yani tamam gel kaz. Mustafa biraz da sen kaz kardeşim. Ama sana diyorum ben her zaman. Bize bu işleri uğraştırıyorsun. İki tane yaprak yiyeceğiz, üzüm yiyeceğiz diye. Aldırdım bu dağ başında bize yeri. Ondan sonra kendimize iş arıyoruz. Zaten işimiz başımızdan aşkın. Ama gezme videoları yerine bunu mu çekeceğim diyorsun? Nasıl soğuk?
Küreği tutamıyorum ya.
<laughs>
Abi bence burası yeter ha.
Yeter Mustafa'cığım, teşekkür ederiz. İki tane kürek aldın görüntü olarak. Tamam artık bir de yorulmuş taklidi yap. İzleyenler belki sana üzülür. Mustafa az oldu, biraz daha kaz. Ufacık yer kalmış. Bu oraya yetmez kardeşim. Vay Mustafa be. Sonunda bizi bu dağ başlarına getirdin. Ben şehrin göbeğinde ne güzel havuzuma gidiyordum, mutluydum.
Mutlu muydun?
Getirdin, yok abi organik yaşam. Yok abi o. Yok abi bir tarlamız olmasın mı?
Demin, demin şurada bir yerde roka çıkmış.
Evet.
Tadına baktım.
Evet.
Tadı çok değişikti. Güzel oldu ama.
E kardeşim sen organik yaşam diyorsun, daha iki tane çukurda pertin çıktı.
İyiyim iyiyim.
İyi misin? Vay vay vay. Yazında diyorsun denize gider miyiz Mustafa?
Aa.
Vakit bulursak diyorsun, ırgat gibi çalışmaktan vakit bulursak gideriz diyorsun, öyle mi? Çok yavaşsın Mustafa, çok. Organik yaşam hiç sana göre değil. Bak burası Trakya, tamam mı kardeşim?
Aslında bana göre de.
Mustafa buraya bir de kulübe yapar mısın bize? Oku at bakalım <laughs> nereye gelirse oraya çevirirsin.
<laughs> Aynen. Uzaktan bir ok fırlatalım.
Bir tane güzel şöyle ahşaptan böyle ince işçilikli bir şey yap bize. Kulübe mi Mustafa? Senin ahşap işçiliğin, e, mobilya işçiliğin iyi. Ne diyorsun?
Aklımda var bir şeyler.
Var mı aklında bir şeyler?
Var var.
Ben diyorum ki hazır bir tane konteyner koyalım. Olsun bitsin.
Aynen, en sonunda da şöyle bir elimizi tutarız. Çok güzel oldu be deriz.
Olur mu öyle? <laughs> Olmaz mı?
Bir taşı böyle koyarken çekeriz, bir de bitmiş halini çekeriz.
On numara. Hiç uğraşmadan diyorsun. Evet. Şimdi komşudan da Allah razı olsun. Gübre dedik abi, gübremiz var mı? Ondan sonra komşumuz da gübre verdi. Devam et Mustafa. Evet. Evet Mustafa'cığım. Gübreyi de aldım.
Komşudan Allah razı olsun.
Komşumuz iyi ya. Allah razı olsun. Elektrik, su. Para vermiyoruz. Beleş komşumuz sonra bir hesap çıkartır bize ama. Bedavayı seversin.
Sonra böyle güzelce
Ne yapacağız?
Bak, şimdi basmayı yaptık. Buraya bir şimdi çar çardak yapalım dersin.
Diyeceğim tabii.
<laughs> Abi sen var ya bedava, sen o zaman ne yapıyorsun? Bedava şuradan demir memir arakla abi. Buranın çardağını yap. Daha bizi artık bitirdin. Bizi harbi bitirdin kral.
Çevrede inşaatlarda orada gözüme paletler ilişti zaten. O paletlerden bir şeyler çırparız gibime geliyor.
Vallahi mi? Sen burayı ne zaman çardak yapacaksın? Seneye bulur mu?
Ağacımızı ektik.
Evet.
Çardağımızı da seneye yaparız. Ağacın durumuna bağlı tabii.
Ağaç değil, bu arada asma, üzüm.
Asma, üzüm ağacı işte asma.
Kokulu üzüm mü Mustafa bu?
Kokulu üzüm diye verdiler bize.
Sen o her şeyi hazıra binaen götürüyorsun işi.
Kokulu çıkmazsa
Erzincan üzümü mü yoksa bu?
Erzincan nerenin olduğunu bilmiyorum ya. Kokulu üzüm.
Adam Erzincan üzümü diye sattı bize ama. Oh.
Başla.
Çalıştırdım. Ondan sonra güzel bir şekilde çarpımı ben vereceğim. Mustafa'dan sonra ben koyacağım. Kazdı bir tane çukur zaten. Ha, ya Allah bismillah. Allah sağlıklı saat yemeği.
Amin.
Çardağı da yaparsın Mustafa. Asmanın suyunu verdim.
Abi ne çok yoruldum be.
Vallahi çok yoruldum. Oğlum, ben zaten kırk yaşına merdiven dayamışım. Gencecik adamsın, aramızda on yaş var.
yedi yaş var.
yedi yaş mı?
Arkadaşlar şimdi ee, bizim barakayı, kulübü yapacağımız yerde direkleri çaktık, kazıkları çaktık. Şimdi nasıl tarif edeyim? Şu şekilde tarif edeyim. Kadir abi. Kadir abinin durduğu yer evin e, bir köşesi. E, burası da benim durduğum yerde evin diğer köşesi. Şuradaki direkt evin bir köşesi. Bu da diğer köşesi. yirmi metrekare bir e,
Vay.
alanı olacak evin. Şurası da buradan şuradaki kazığa evin dış bahçe çit duvarı olacak. İşte sonra şuraya da otopark alanını yaptık.
Burası otopark.
Bu kazıktan şu kazığa, Kadir abinin durduğu yerdeki kazığa eni olacak. Buraya kapıyı koyacağız. Sadece arabayı biz geçeceğiz.
Evin önüne e, bir ateş çukuru, bir süs havuzu planımız var. Buraya bir ateş çukuru yapacağız. Şu bölgede bir yere de bir süs havuzu yapmayı düşünüyoruz. Evin önünde bir verandası olacak, bir sundurması. Ondan sonra işte buralara bir şeyler daha ekeceğiz. Şuraya dün ekmiştik. Dün değil, evvelsi gün. Üzüm ağacı asma. Bakalım. Biraz uğraşacağız. Artık burada e, yazın görüşürüz. İşimiz yaza kaldı. Burada kışın çalışılmıyor maalesef. Hem çok rüzgar var, hem çok soğuk var. Durulmuyor. Yani şu an kamerayı bile tuttuğumda parmaklarım ucu hemen uyuşuyor, soğuk.
Donduk donduk.
Halimizi görüyorsunuz. Dediğim gibi burada işte e, yazın görüşeceğiz artık. Temeli atmaya başlayacağız. Yazın başlarında, baharda geliriz belki, belli olmaz işimiz. Bir ayar vereceğiz ya. Yazın görüşürüz.